Şimdi elektrikçi arkadaşlar için de bazı teknik bilgiler vermiş olalım ya da ilgilenen arkadaşlar için. Ee, dediğim gibi bağlantıyı yaptıktan sonra artıyı aldım, eksiği aldım. Şurada bir rezistansa girdim. Benim buradaki rezistansım üç nokta elli altı olmuş. Hesapladım az önce. Ee, nasıl hesaplıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Artıyı aldım. Güneş panelini çıkardım. Ee, M P P T'ye girdim. Eksiği aldım. Şuradan rezistansa girdim. Rezistansın uygun bir direnç noktasından ki şurada uygun bir direnç değerini buldum kendime yaklaşık. Nasıl buldum onu da? Cihazın iki amper yaklaşık verebileceği bir nokta yetmiş sekiz, bir nokta seksen iki amper değerlerini görebileceğim bir değeri kendime seçtim limit değer olarak. üç ohm, üç nokta elli altı ohm gibi direnç değeri uygunmuş. Ee, bunun için hesabını da zaten yapabiliyoruz. Göstereceğim onu şimdi. Ee, bağlan, aldım ucu, getirdim. Yani şuradan uygun bir direnç değerine temas ettirdikten sonra aldım ucu, getirdim. Şuradan eksiye bağladım. An itibariyle bir nokta seksen amperle aküm M P P T üzerinden şarj oluyor. bir nokta seksen bir ampere çıktı bu arada. bir nokta seksen o temas durumuna göre değişiyor. Bu arada bu bayağı bir sıcak, yani ısı, elimi dokunduramam ama şu anda ısı üretiyor yani. Bu nedenle taş direnç de bağlasanız, buraya böyle bir rezistans da bağlasanız geçen akıma bağlı olarak buranın ısınacağını unutmayalım. Şimdi hemen şöyle koyalım bakalım telefonumuzu ve gerilim değerlerini voltmetre ile ölçüp size gösterelim. An itibariyle zaten güneş panelim bana, ops, şuradan yanlış yap geldik. on iki nokta yedi voltluk bir gerilim veriyormuş. Ben on dokuz voltluk bir bilgisayar güç kaynağı üzerinden bunu şarj ediyorum. Ee, doğal olarak hemen şuradan on dokuz eksi on iki virgül yedi yaptığımda altı nokta üç voltluk bir gerilim düşümü olduğunu bana gösteriyor. Peki bu altı nokta üç voltluk gerilim düşümü nerede? İşte buradaki nerede? Hemen şuradan gösterelim. İşte şuradaki seri direncim üzerinde. Peki altı nokta üç voltluk gerilim düşümü varsa ve yani altı nokta üç voltluk gerilim düşümü varsa ve şu anda cihazım, yine kamerayı geçtim, bir nokta seksen bir, bir nokta seksen amper akım bana veriyorsa e, benim buradaki seri direncimin değeri nedir? Buradaki bağlı olan seri direncin değeri nedir? bir nokta seksen, bir nokta seksen bir civarında gidiyor. bir nokta seksen alalım. Hemen tekrar buraya geri geliyorum.
altı virgül üç bölü, yani bu gerilim değerim bölü bir virgül seksen amper yaptığımda bana direnç değeri üç buçuk ohm geliyor. Gerçekten de burada aslında arkadaşlar üç buçuk ohmluk, yani şuradaki seri direncim üç buçuk ohm. Yani diğer bir ifadeyle üç buçuk ohmluk seri bir direnç bağlarsanız bu devreye bizim e, M P P T'mize ya da akümüze uygulayacağımız akım değeri bir nokta seksen bir nokta seksen üç amper civarında olacak. Yani siz üç buçuk değil üç nokta iki yaparsanız buradaki geçen akım değeri daha da artmaya başlayacak. Ama e, bu tamamıyla sizin güç kaynağınızla alakalı, M P P T'nizin gücüyle alakalı. Bir diğer husus. Şimdi bir önceki videoda da gösterdiğim gibi bizim, hatta tekrar tekrar geri gidişler olmasın diye şurada hemen kullanım kılavuzunu yeniden açalım ürünümüzün. Ne demiş? on iki volt dört yüz elli wattlık güçle bu M P P T şarj edebilir demiş. Peki on iki volt dört yüz elli watt güçten bahsediyorsak burada verebileceği akım değeri, yani M P P T'nin üzerinden geçirebileceğimiz akım değeri ne olabiliyor? dört yüz elli watt bölü on iki volttan otuz yedi amperlik bir akım geçmesi halinde bile bu M P P T sağlıklı bir şekilde akünüzü şarj eder diyor. Ama bu akımlar yüksek akımlar, otuz yedi amperler, kırk amperler, yirmi amperler, on amperler yüksek akımlar. Bu tür değerlere girmek gerekiyor mu? Emin değilim. Ee, çünkü sizin şuradaki kullanacağınız iletken kesitleri buna akımları, bu akımları kaldırabilecek değerlerde olması lazım. Umarım faydalı olmuştur. Ha, dipnot, e, ölçü aletiyle de keşke bir elimde e, bir tane cihazım daha olsaydı daha iyi olacaktı. Ölçü aletimi yirmi volt kademesine aldım. Şurada hemen bir gerilim ölçümü yapmaya çalışayım. Bir ucu şuraya değdireyim. Değdiremedim. Çünkü elimde telefonu tutuyorum. Tutacağım yok şu anda yanımda maalesef. Hop. Ops. Şöyle yapalım. Çünkü şu ağırlık yaptı. Tekrardan şunu şöyle bağlamaya çalışayım. Bu arada akım değerlerimize bir bakalım. sıfır nokta otuz bir amperlere düştü çünkü temaslarımız, temas noktamız ayrıldı.
Aynı noktayı bulamayacağız çünkü temas noktamız ayrıldı. Bakayım. sıfır nokta doksan iki oldu. Bu arada bağlantıyı da göstereyim size hazır. Temas noktası da ayrılmışken şunu şöyle duracak mı bilmiyorum, emin değilim. Durmadı. Neyse şöyle temas ettireyim. Göreceksiniz zaten ark çıkıyor. Şuradaki akım değerlerini de açalım. Bakın şimdi temas ettireceğim. sıfır seksen üç, sıfır seksen iki. Biraz daha yukarıları seçersem on iki nokta altı yirmi değerim oldu. Akımı yeniden aldım. sıfır otuz sekiz, bir sıfır sekiz civarında. Neyse direnç gösterecektim ama yapamadım maalesef. Çünkü elimde tutamak yok şu anda. Umarım faydalı olur.